Have mercy. How, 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 how? How, how, how? Well, here it's fine. If you got the time and the time to get yourself in.
Evet, Dijital Yerlerin programı Sosyal Kafa'ya hoş geldiniz. Dolu dolu bir hafta geçirdik. Olumlu ya da olumsuz e, çeşitli haberlerimiz var. Genel konumuz da internet merkezli haber siteleri. İki haftadır habercilik ve gazetecilik üzerinden gidiyoruz aslında. Geçen hafta geleneksel medyadan yeni medyaya evrilmeye ya da e, bakışa bakmaya çalışmıştık. Şimdi bu sefer doğrudan internet merkezli haber siteleri e, üzerinden haberciliğe, gazeteciliğe bakacağız. Bu sektörün sorunlarıyla da konuşacağız. Sizin sorularınız gelecek, onlara da bakacağız. Ama ondan önce de başka bir takım e, konuklarımız ve konularımız var. Onlardan birisi euractiv nokta com nokta tr, e, nokta com nokta tr Avrupa Birliği haberleri üzerine yoğunlaşan bir site. E, aslında büyük bir sitenin Türkiye ayağı gibi. E, onunla ilgili bir e, sohbetimiz olacak. Sonra da bambaşka bir konu aslında, o da biraz habercilikle ilgili. Film işine gireceğiz. Güzel bir film sitesi var, onu tanıtmak istiyoruz size. Ondan önce e, tabii konuklarımıza geçmeden önce kısa kısa haberlerden bahsetmek istersek, e, buralarda çok çok gündeme gelmedi ama Wikipedia önümüzdeki günlerde bir protestoya hazırlanıyor. Yani hepimizin herhalde e, başvuru kaynaklarımızdan biri olan Wikipedia, e, kongrede görüşülen, Amerikan Kongresi'nde görüşülen e, korsan yasası ile ilgili bunu protesto etmek için bir süreliğine kendisini kapatabilir. Gerçekten e, bu korsanı önlemek e, üzere çıkacak yasa e, internet özgürlüğünü baya baya kısıtlayabilir. O yüzden böyle bir takım haberlerde de e, Dış, Dışişleri Bakanlığı, Amerikan Dışişleri Bakanlığı internet özgürlüğünü vurgularken kendi evinde ne yapıyor diye e, sorgulanır olmuştu bu politikalar. Şimdi de öyle bir duruma yaklaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili haberler daha çok çıkacaktır sanırım. E, Türkiye'ye dönersek e, iki hafta önce ya da da üç hafta önceki e, internet filtresi gündemimizi hatırlarsanız, şimdi onun acılarını yavaş yavaş e, görmeye başlıyoruz. Genel olarak pek tespit edilemese de her ne kadar genel olarak bir yavaşlamadan falan bahsediliyor ama bir de bu hafta ortaya çıktı ki e, evrim teorisiyle ilgili siteler de e, engelli siteler arasında bir şekilde aile filtrelerine e, ya da çocuk filtrelerine gire, gireme, filtrelerine kalmışlar. E, fazla yorum yapmayacağım bu konuda, artık size bırakıyorum. Hani güvenli internet ne anlamlara geliyor diye.
E, Konda Araştırma Merkezi'nin bir e, anket e, anketi araştırması yayınlandı. İnternet ve sosyal medya kullanımı üzerine. Ben şahsen çok değer verdiğim e, bir kuruluş ve e, yani Tarhan Bey de e, bütün ekip de e, onların verileri önemli. Onları daha sonra biz hesabımızdan paylaşırız, tam linki, adresi. E, bununla beraber işte e, çok sayıda veri var aslında ama işte Türkiye'de hiç internet kullanmayanların oranı yüzde elli yedi falan deniyor. Valla bundan da yine de çok emin değilim ama e, yine de biraz yüksek gibi geldi bana. E, halkın, belki bu daha önemli ama halkın yüzde kırk ikisi interneti zararlı görüyormuş bir şekilde. E, evet, yani o kısımda bir genel olarak bir moral panik havası var zaten, onun bir etkisi olsa gerek. E, en az internet kullanan siyasi kesim e, iktidar partisine oy verenleriymiş. Ee, ve bu sıra, veriler uzayıp gidiyor. Onları e, size vereceğimiz linkte de takip edebilirsiniz. Sosyal Kafa aslında televizyonda bir yüzü ve belki de ana yüzü olsa da e, sosyal medya hesaplarıyla beraber bir bütün aslında. Onun için o taraflara da bakmanızı tavsiye ederim. Zaten e, bir süredir de Simge Hanım'ın e, desteğiyle gayet aktif e, hesaplarımız var. Onun dışında belki de geçen hafta bir şeyden daha bahsedilebilir. E, bir dava başladı, karakterimi çaldılar diye. E, oyundaki e, karakterlerin bir gün hani şifreleri işte ele geçiriliyor ve bir oyuncunun e, karakterleri e, karakteri elinden alınmış. Şimdi bunu ancak oyun oynayanlar bilir, online oyun oynayanların bilebileceği bir durum. Yani yıllarca yıllarca olmasa da epey bir zaman harcadıktan ve karakterinizi büyüttükten sonra e, böyle bir gün login oluyorsunuz ve e, yok gidiyor falan. Benim de başıma bir şekilde gelmişti. Bu davaya dalga geçildi ama gerçekten işte evet, oyun oynayanların aslında e, böyle o acısını yaşadıkları bir durum. Son olarak da Webrazzi e, bir tür ankete başlamış. E, yani en başarılı çeşitli kategori, web projeleri bilmem e, başka bir sürü kategoride Webrazzi'ye bakmanızı tavsiye ederim. Sektörün önemli e, web sitelerinden birisi ve haber kaynaklarından birisi. Orada da aslında şu anda zaten iki bin on birin sonu geldi. Bir sürü sosyal medya ödülü var e, etrafta ama bu, bunu daha değer verilecek bence bir e, pro, proje. Son iki şey, evet, son dememe rağmen Facebook'ta statü, en popüler statü trendlerinde geçen yıl e, ne vardı? E, Usame Bin Laden'in öldürülmesi vardı. E, Twitter'da ise Mısır'daki devrim vardı. Şimdi e, konumuza geçmeden önce bir videomuz var. Bu videoda e, Almanya'da çekilmiş ve özellikle bu tele, ya, telekulak olayı değil ama genel olarak e, verilerin, kişisel verilerin e, otoriteler tarafından nasıl e, görül, e, kullanıldığı ya da e, kaydedildiği üzerine bir şey. Biz geçen hafta aslında atlamıştık. E, WikiLeaks'in son bombası da Spy Files'dı. Tam da bu böyle e, Bir tür e, kullanıcıların bilgilerini çalmak üzere e, çalışan şirketlere afişe etmişlerdi. E, belki geçen hafta yani atladık ama bu hafta en azından buraya koymuş oluyoruz. Şimdi Sen Bir Teröristsin adlı e, videoyu izleyelim, sonra da e, konuğumuza dönelim.
Erst kürzlich haben wir herausgefunden, dass in Deutschland mehr als zweiundachtzig Millionen versteckte Terroristen wohnen. Du bist einer davon. Deswegen überwachen und speichern wir ab jetzt für sechs Monate alle deine Aktivitäten. Zum Beispiel, wen du anrufst und wann. Wann du dein Handy benutzt und wo. Wann und wo du dich ins Internet einloggst und welche Seiten du besuchst. An wen du E-Mails schreibst und wieso. Und weil du Terrorist bist, darf das Bundeskriminalamt von nun an auch deinen Computer überwachen. Wir kennen deine Passwörter, schauen uns deine Urlaubsbilder an, verfolgen, mit wem du chattest oder stöbern in deinen persönlichen Dokumenten. Wir können alle Daten von deinem Computer herunterladen, verändern oder ganz neue abspeichern. Wir hatten in Deutschland noch nie einen international geplanten Terroranschlag. Aber mit dir und den zweiundachtzig Millionen neuen Terroristen müssen wir gut aufpassen, damit das auch so bleibt. Ein neuer Personalausweis, der unter anderem Fingerabdrücke speichert, mehr Überwachungskameras und noch viele andere Überraschungen sind schon auf dem Weg zu dir. Denn du bist Terrorist.
Gökşen merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ee, Euractiv nokta com nokta tr'nin benim kişisel tarihimde şöyle bir yeri var. Ee, benim doktora tezim Avrupa Birliği ve Türk gazeteciliğiydi. Ve aslında orada bir blog çalışmasıyla beraber ben, ben internet e, hayatıma başladım, aktif internet hayatıma. Bir taraftan e, doktora tezim için, yani internetle alakalı değildi o zamanlar ama bir blog fikri çıktığı zaman da böyle bir tür dijital arşiv oluşturmaya çalışırken baktığım sitelerden birisi de Euractiv'di aslında genel olarak. Sonra bir gün geldi, tabii o sırada artık hani tezim bitmişti ama <laughs> e, Türkiye'de geldiğini gördük Euractiv'in. E, kaç ülkede Normalde on beş ülke falan var galiba.
Evet.
Evet.
Şöyle, şimdi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında aslında ilk Brüksel'de kuruldu. Ee, hani kurulma amacından biraz bahsetmek gerekirse aslında biliyorsunuz e, Avrupa Birliği dendiği zaman çoğu kişinin aklında hani bir takım üye ülkelerin, e, devlet başkanlarının, bakanlarının vesaire ara ara bir araya geldikleri, belirli karar aldıkları ve bunların otomatik olarak uygulandığı e, bir uluslararası bir yapılanma olarak biliniyor.
Hı hı.
E, Euractiv'in esas amacı bu yapılanmanın aslında teknokratik ayağından biraz daha sıyrılarak vatandaşa olan etkilerinin sadece vatandaşa da değil, sivil topluma ya da özel sektöre olan, özel sektörle olan bağlantısının da bir arada bulunduğu, tartışmaların yürütüldüğü bir platform yaratmak. O sebeple Euractiv'i bin dokuz yüz doksan dokuzda hatta Avrupa Komisyonu'nda daha önce çalışmış olan bir yetkili tarafından, e, kurulan bir platform olduğunu söyleyebiliriz.
Ama şey bağımsız olarak mı yoksa doğru?
doksan Kesinlikle tamamen bağımsız, hani maddi ve yani manevi olarak elbette bağı var ama maddi olarak tamamen bağımsız bir şekilde kuruluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, iki bin dört yılında aslında bu network'ün oluşmasından bahsetmek gerekirse iki bin dörtte biliyorsunuz on büyük ya büyük genişleme olarak adlandırdığımız on tane Doğu ve Orta Avrupa ülkesinin birliğe katılımıyla aslında bir yandan da genişlemenin Avrupa Birliği'ne etkisi sorunu ortaya çıkıyor. Çünkü sadece üye ülkelerin vatandaşları değil, aynı zamanda e, genişleme ve aday ülkelerin de vatandaşlarıyla Avrupa Birliği arasında ciddi bir kopukluk olduğu ortaya çıkıyor ve Brüksel'deki e, merkez dediğimiz Euractiv'in merkezi bir genişleme stratejisine gidiyor ve Orta ve Doğu Avrupa ülkelerini de Euractiv'in kendi dillerinde olacak şekilde yayına başlamalarını sağlıyor. Türkiye ise iki bin yedi yılında bu network'e dahil oluyor. Türkiye'nin şu anda on beş olan, e, ülkeler içerisindeki tek özelliği Avrupa Birliği'ne resmi olarak üye olmasa dahi bir şekilde bu network'ün parçası olması.
E, iki bin yedide Türkiye'de başladı öyle mi?
iki bin yedinin sonunda başladı Türkiye'de gazeteci yazar Zeynep Göğüş'ün önderliğinde.
Tamam. Hı hı.
E, iki bin yedi sonundan bu yana da biz de yayınlarımıza Türkçe olarak devam ediyoruz.
Ee, peki şimdi genellikle böyle siteler biraz hani ana siteden e, haber e, çekiyorlar ama tabii bir de yerelleşme meselesi var.
Hı hı.
E, nasıl oldu onun hikayesi?
Kesinlikle.
Siz başından beri oradasınız.
Başından değil ama başından çok sonra, çok kısa süre sonra ben de dahil oldum sisteme.
Hı. Tamam.
Şimdi Euractiv'de şöyle işliyor. Lokalizasyon dediğimiz bir şey var. İster istemez siz yerel olandakini de paylaşmak zorundasınız. Türkiye özelinden bahsetmek gerekirse de Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik süreci bizim ana konumuz aslında. Elbette Avrupa Birliği'nde olan biten şeyler bizi doğrudan ilgilendiriyor. Ama öte yandan bizim e, Türkiye'de olan bitenleri hem Avrupa'ya gösterme hem de e, Türkiye'dekilere gösterme gibi bir misyonumuz var. Ciddi iletişim sıkıntıları var bildiğiniz üzere. Hani dezenformasyon dediğimiz ve misenformasyon dediğimiz hem yanlış bilgilendirme hem de e, eksik bilgilendirme diyebileceğimiz e, bir durum söz konusu Türkiye-A B ilişkilerinde. Biz bu açığı hani kapatmak amacıyla öncelikle Türkiye'de olan bitenleri aktarmaya çalışıyoruz. Öte yandan Avrupa Birliği'nde olanları da Türkiye'ye adapte etmeye çalışıyoruz.
E, şimdi bir haber kısmı var.
Hı hı.
E, ama bir de dosyalar kısmı var. Bu şekilde e, yani daha özel nasıl uzmanlara mı uzmanlardan mı yazı alınıyor?
Aynen öyle.
Nasıl nasıl işliyor?
Şöyle, ondan da bahsedeyim.
Yani
Dediğiniz gibi bir haber kısmı var, röportaj ve analizler, yorumlar dediğimiz aslında esas web sitelerinde hemen hemen hani bizim köşe yazarı dediğimiz şeyleri biz analizler bölümünde yer veriyoruz. Röportajlar aynı şekilde ve haberler aynı şekilde bildiğimiz sistem üzerinden işliyor. Bizi farklılaştıran bir noktada dediğiniz gibi araştırma dosyaları. Bizim e, merkezde e, link dosya diye tanımladığımız belirli sektörlerde onu hani policy areas diye tanımladığımız politika alanlarını, Türkçe'de çok doğru kullanılmıyor aslında politika, yanlış anlaşılabiliyor ama e, bizim politika alanı dediğimiz konularda bu çevre olabilir, telekomünikasyon olabilir, e, ulaştırma olabilir. Bu alanlarda belirli sorunları, özellikle Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde yaşadığı sıkıntıları anlatmaya çalıştığımız kapsamlı dosyalar hazırlıyoruz. Bu dosyaları hazırlarken de dediğiniz gibi ister istemez uzmanlara danışmamız gerekiyor. Çünkü kendi ekibimizde doğrudan o konunun uzmanı olmayabiliyor. Zaten bu haber sitesini, e, haber sitesi olma niteliğini koyan şey de farklı görüşleri bir araya getirerek e, bir dosya halinde sunabilmek.
e, ne kadar bir ekip var? Yani Türkiye tarafını
Şöyle, normalde Brüksel'de yaklaşık elli kişilik bir ekibimiz var. E, yerel ülkelerde bu ekipler çok daha küçük. Hani üç ile on arasında değişen şekilde. Türkiye'de de biz full time olarak çalışan üç kişiyiz ama bize aynı zamanda haber desteği veren, freelance çalışan muhabir arkadaşlarımız da var.
bunlar siz çeviri de mi yapıyorsunuz? Nasıl oluyor?
Tabii biz kendi ekibimi, ekip içerisinde full time çalışan,
Hani o ekip içinde mi? Evet. Genellikle bir de şey olur da hani böyle çeviri kısmında da sıkıntı olur böyle, hani sizin için demiyorum, hani şey olarak e, bazen hani kötü çeviriler falan e, yok. Onu siz herhalde daha iyi bir ekiple.
biz ekibin içerisinde özellikle zaten ekibe aldığımız arkadaşlarda yabancı dil bilgisi bizim için çok önemli. Çünkü bizim esas kaynağımız aslında yabancı dilde. O yüzden hem Avrupa Birliği'ni az çok biliyor olmak, çok biliyor olmak tabii ki büyük avantaj. Öte yandan yabancı dil bilgisi de bizde çok büyük önem taşıyor. Haberleri genelde bizim ekibimizin içerisinde full time çalışan arkadaşlarımız çeviriyorlar, lokalize ediyorlar. Gerektiğinde hani konuya ilişkin Türkiye'den ilgili kişilerden görüş alıp yayınlıyorlar.
E, peki kimler okuyor? Yani böyle okuyucu şey ilişkisi nasıl?
Şöyle, onu nasıl yapıyoruz?
Evet.
Ee, bizim haftalık, haftada üç defa gönderdiğimiz newsletterlarımız var. Bunlar insanlar e, subscribe oluyorlar bir şekilde ve abone oluyorlar ve abone olurlarken onlara bir takım sorular soruyoruz.
Abone oluyorlar.
Tabii ki mecburi değil ama çoğunlukla cevap veriliyor. Bu sorular nelerden oluşuyor? Yaş e, aralığını soruyoruz, çalıştıkları sektörü çoğu zaman soruyoruz, eğitim durumlarını soruyoruz. E, Birkaç tane daha benzer sorular oluyor ve o sorular doğrultusunda en çok aslında kim tarafından izlendiğimizi de görebiliyoruz. O istatistiklere baktığımızda çoğunlukla aslında özel sektör tarafından e, takip edildiğimizi anlıyoruz. İkinci sırada kamu sektörü geliyor, kamu sektörü temsilcileri. Üçüncü sırada medya geliyor. E, hani Euractiv dışındaki medyada çalışan kişiler tarafından takip ediliyoruz. E, üniversiteler tarafından, medya ve üniversiteler başa baş gidiyor açıkçası. E, sonrasında Avrupa Birliği kurumlarında çalışan Türkler aslında takip ediyorlar. Ee, sonra da diğer dediğimiz belirli bir kategoriye ait olmayan kişileri o diğerlerinin altında kabul ediyoruz.
Ee, aslında biraz şey, şey, şey de galiba nasıl diyeyim, hani genel e, Türkiye-A B ilişkilerinin gidişatıyla da alakalı, hani böyle e, ortalama <laughs> vatandaşlardan çok bir şekilde hani o sürecin parçası olanlar daha çok takip ediyor galiba şu anda.
Çok çok haklısınız. Aslında bizim misyonumuz daha çok hani çok da ilgisi olmayan insanlara biraz da bilgilendirmede bulunmakta ama hani bu, bu durumdan tabii ki memnunuz.
Siz, hı.
Bizi doğrudan kendisini ilgilendiren kişilerin de takip ediyor olması. Çünkü biz aslında onlara ilişkin de yayın yapıyoruz. Örnek vermek gerekirse e, telekomünikasyon konusundaki vergilendirme bir telekom çalışanı için doğrudan bilgi alması gereken bir şey ve ciddi bir sıkıntı. Bunun hani dile getiriliyor olması sadece zaten Türkiye'de yaptığımız Türkçe yayınlar değil, bu yayınların bir kısmı yabancı dile çevriliyor ve network'e, bütün network'e de dağıtılıyor on beş ülkeye ve isteyen herkes kendisi de alabiliyor ve yayınlayabiliyor kendi web sitesine.
Ha, bu evet, bu yayınlanan her şey evet İngiliz ama e, daha özgün.
Her şey değil ama e, esas evet evet ilgi çekeceğini düşündüğümüz her şeyi biz aynı zamanda İngilizceye çeviriyoruz ve bütün network'e de dağıtıyoruz ve çoğu zaman zaten Türkiye çok e, sıcak bir konu olduğu için ilgi çekiyor ve yayınlanıyor diğer ülkelerde de.
Hı. Hı. Şimdi e, bir tane şey böyle alakası bir videomuz var. Çünkü benim bu e, onu iz, izleyelim de sonra şey sormak istiyorum size aslında. E, yani hani bu A B Türkiye sürecinin geldiği şu anki nokta acaba sizde böyle biraz motivasyonunuzu kırıyor mu? E, böyle bir neşelenelim azıcık, sonra bunu konuşalım. Çünkü ben de kendi test sürecimde böyle bir giderek hüzünlenmiştim olaydan.
Hüzünlenelim.
Ee, bir bakalım. Evet, şimdi bir e, haft, bu hafta çok izlenen, hani öyle e, e, konumuzla alakalı olmayan komik bir videomuz var. Onu izleyip sonra devam edelim.
아, 나 미치겠다. 대박. 아,
Şimdi, şimdi aslında şey de böyle bilgisayar oyunlarına böyle şid, işte şiddeti teşvik ediyor falan diyorlar. Aslında orada da böyle bir simülasyon var işte. Gördüğünüz gibi birbirine vurmadan güzel güzel e, hareket yapıyorlar. Yani biz de böyle atom bombası falan attığımızda bilgisayar oyunlarında hani öyle bir kötü bir niyetimiz yok aslında. Öyle oyun işte falan gibi diyeceğim. Şimdi şeye dönersek yani şimdi bir arkadaş Avrupa Birliği konusu hala kapanmadı mı diyorsun, ne yapıyorsunuz gibisinden bir şey soruyor. Bir arkadaş da saçlarının peruk olup olmadığını soruyor. O değilmiş galiba.
Değil.
Evet.
<laughs> Avrupa Birliği konusuna dönecek olursak aslında bu hani elli yılı da artık aştı ve hani o kadar farklı süreçlerden geçti ki evet bir dönemde birden çok sıcak bir hali alıyor.
Şimdi
Herkes heyecanlanıyor, Türkiye Avrupa Birliği'ne girecek deniyor. Tam o sırada başka bir sıkıntı çıkıyor. Türkiye'ye aday bile ilan etmiyorlar. Bütün herkes böyle demoralize olmuş oluyor. Hani bu iniş çıkış bu son elli yılda sürekli devam etmiş bir şey. İster istemez A B kapandı diye düşünülebilir. Bu son Avrupa Birliği'nin kendi içinde yaşanan sıkıntılar nedeniyle. Ama öte yandan hani bunu siyasi platformda sadece düşünmemek gerekiyor. Çünkü arka planda başta özel sektörün uyumu konusunda zaten bir e, gümrük birliğinin içerisindeyiz. İster istemez bir parçasıyız zaten sistemin. Öyle olunca da e, tamamen kopmak diye bir durum söz konusu değil. Biz mecburen, örnek vermem gerekirse çevre politikalarına adapte olmak zorundayız. Çünkü bu bizim için de geçer, gerekli olan bir şey. Öte yandan ulaştırma konusunda gerekli önlemleri almak durumundayız. Çünkü bu bize yarar sağlayacak bir şey. Telekomda keza öyle, sağlıkta öyle. O yüzden A B'den tamamen kopmak, A B'nin tamamen bittiğini düşünmek kesinlikle yanlış.
Evet yani bu, buradan bir de duyurmuş olalım. Evet yani hani politik alanda belki şu anda bir sessizlik var ama zaten özel sektörün ilgilenmesi bir de tabii bu A B fonları için de size başvuruluyor mu? Hani bir şey olarak hani bilgilenme için öyle bir hizmet de veriliyor mu?
Şöyle, evet.
Yani onu veren başkaları da var eminim de hani.
Ya çok fazla danışmanlık şirketi var artık günümüzde A B konularında gerçekten uzmanlaşmış.
Hı.
Eskiden şöyle bir sıkıntı vardı. Avrupa Birliği Türkiye'ye bir dizi fon ayırıyor ama kimse bunlardan yararlanamıyor ve çöpe gidiyor bu paralar şeklinde.
Evet, ben iki bin dörtte geldiğimde bu vardı ve herkes çok hüzünlüydü. Hani fonlar boşa gidiyor diye. Sanırım daha gitmiyor.
Artık öyle bir şey yok. Avrupa Birliği Bakanlığı'nın son açıkladığı veriler, şimdi rakamlar tam aklımda olmasa bile Türkiye artık ciddi anlamda bu fonlardan yararlanıyor ve bir dizi danışmanlık şirketi zaten bu işleri hani çok da iyi yürütüyor. Biz Euractiv olarak doğrudan danışmanlık hizmeti vermiyoruz ama bize elbette danışan, soru soran kişiler oluyor.
Hı hı.
Hani herhangi bir Avrupa Birliği başlığında yaptığımız yayına ilişkin bile hani bu fondan ben nasıl yararlanabilirim diye sorduklarında biz hani sadece e, belirli firmaların ismini verme gibi bir durumumuz söz konusu değil. Hani şöyle şöyle konularda uzmanlaşmış firmaları araştırabilirsiniz diyoruz. Hani bizim yönlendirebileceğimiz E, kamu kurumu varsa mesela bilgi alabilecekleri onlara yönlendiriyoruz. Ama doğrudan birlikte çalıştığımız, işbirliği yaptığımız bir danışmanlık şirketi de yok açıkçası.
Evet, ya ben de daha çok zaten e, e, yani o evet şey hani danışmanlıktan çok o, o, o yönden en azından devam ediyor. Bir de sizin doğrudan konunuz değil ama yani hani bu fonlarda düşüş oldu mu? Hani A B fonları denen şeyden hani, e, yoksa miktar olarak hani devam ediyor mu? Yani kabaca.
Şu anda fonlarda bir düşüş yok bildiğim kadarıyla ama şöyle bir sıkıntı var. Türkiye'de fonların kullanımı konusunda, bunların şeffaflığı konusunda ciddi bir sıkıntı var. Aslında sadece Türkiye'ye özgü değil, Avrupa Birliği ülkelerinde de bu sıkıntı var ama Türkiye biraz böyle e, kara koyun misali direkt bütün gözlerin e, önünde bulunuyor ve en ufak bir sıkıntı da Türkiye öne atılıyor ve hani Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin Avrupa Birliği üyeliğine karşı olan ülkeler tarafından bu fonların azaltılması gerektiği e, fikri öne sürülüyor. Henüz şu anda resmi bir şey yok bu anlamda. Fonlar aynı şekilde hatta artarak çoğu zaman devam ediyor. E, ama ilerleyen süreçte bu şeffaflık konusundaki sıkıntıları nasıl aşabiliriz bunu düşünmek lazım. Son olarak Avrupa Komisyonu'nun daha fazla yetkili Türkiye'ye gönderip bunların denetlenmesini daha sıkı tutacağına ilişkin kararlar vardı. Ne derece uygulanıyor bilmiyorum ama e, böyle kararlar alınıyor ister istemez.
E, e, peki yani genel olarak hani şeye e, tam video öncesi soruya dönersek o bakımdan hani motivasyonunuzda bir sıkıntı yok.
Ya motivasyon da şöyle, ister istemez sıkıntı oluyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin doğrudan kendi içine döndüğü, Türkiye ile aynı dönemde müzakerelere başlayan Hırvatistan'ın imza attığı, Türkiye'nin bütün müzakere başlıklarının neredeyse hani durma, donma noktasına geldiği bir süreçte ister istemez insan demoralize olabiliyor. Ama dediğim gibi bu biraz da siyasi süreçle ilgili. Biz arka planda çalışmaları, özellikle Avrupa Birliği Bakanlığı'nın koordinasyonunda yürütülen çalışmaların neler olduğunu biliyoruz. Bunlar önemli gelişmeler, güzel gelişmeler. Ama hani başta Kıbrıs sorunu olmak olmasıyla birlikte e, o sürecin donma noktasına gelmesi elbette rahatsız ediyor o nedenle olması.
Anladım.
Ama hani bir Kıbrıs sorununun çözülmesiyle de bütün süreç yeniden açılır mı açılmaz mı? Bu da bilinen bir şey değil. Sadece şu anda öne sürülen esas olarak o. Bekleyip göreceğiz.
Peki Avrupa Birliği hakkında e, e, başka hani haber kaynakları nedir? Hani isim vermenize gerek yok da hangi yerlerden bilgi ediniyor vatandaşlar?
Hı hı.
İşte hani siz siz varsınız.
Hı hı.
E, yani hani böyle bir şey, böyle hani anket olmasa bile bir soruşturma yapıyor musunuz? O hani okuyucularınıza sorarken nereden bilgileniyorlar en çok?
Türkiye'de Tür hı hı. Şöyle, geçtiğimiz yıl değil, ondan önceki yıl Euractiv bir e, anket yaptı aslında network açısından, network'ün olduğu ülkelerde kimlerin neler yaptığına ilişkin bir araştırma yaptı. Türkiye'de baktığımızda doğrudan Avrupa Birliği ile ilgili e, bilgilerin hani ilk bizden alındığı, yani haber anlamında bizden alındığı ama daha detaylı bilgiler için hani kamu kurumlarına başvuruldu. Kamu kurumu derken hani Avrupa Birliği, eskiden A B G S dediğimiz kuruma ya da Avrupa Komisyonu'nun Türkiye delegasyonu var biliyorsunuz Türkiye'de, ona başvuruluyor. Ondan öncesinde A B bilgi büroları Daha görünür yerlerdeydi. Mesela Taksim'de vardı eskiden.
Ha evet, ben de onu hatırlıyorum. Hı hı.
Artık orada değil. Şimdi ticaret odaları bünyesinde faaliyet gösteriyorlar. Onların etkinliği biraz daha azalmış durumda ama hani onlara da başvurduklarını söyleyenler vardı. E, yabancı kaynaklar her zaman için tercih ediliyor. A B'nin kendi sitesi her zaman için e, başvuru kaynağı diyebileceğimiz ve hani Euractiv'in ana sitesi de aynı şekilde en çok bilgi alınan yerlerden birisi.
Peki Euractiv'in hani ana sitesi İ- İngilizce varsayıyoruz.
İngilizce, Fransızca, Almanca.
Hı. Ha, o ana sitesi evet. Peki peki en çok hangi yerel e, sitesi acaba e, böyle e, takip ediliyor?
Üç dilde, evet. Takip ediliyor.
Trafiği iyi. Onu söylenebilir mi?
Şöyle, e, şöyle söyleyebiliriz. İlk Brüksel geliyor. İkinci sırada e, Bulgaristan geliyor aslında çok şaşırtıcı olmakla birlikte. Onun nedeni de Bulgaristan'ın en büyük e, haber portallarından biriyle işbirliği içerisinde olmaları.
Ha.
Hani onlardan da oradan trafik geliyor. Üçüncü sırada da e, Slovakya geliyor. Slovakya çok aktif bu konuda. E, ciddi bir şekilde takip alıyorlar. Dördüncü sırada Türkiye geliyor. Fransa ve Almanya Türkiye'den sonra geliyor enteresan bir şekilde.
O, o yine de iyi ama mesela evet şey olarak hani o kadar e, millet umudunu kaybetmiş ki galiba bize soru bile gelmedi. Doğrudan hani başka spesifik bir soru. E, durum bu falan göreceğiz. Hani şimdi ben de böyle hani normalde daha e, güleç yüzümdür.
<laughs>
Şimdi hüzün bastı beni falan.
O kadar da moral bozmaya gerek yok bu konularda.
İşte evet, evet şimdi zaten videolarla ve başka konularla e, atlatacağız inşallah.
<laughs>
Özellikle film olayına girince herhalde daha rahatlayacağız. Senin söylemek istediğin başka bir şey var mı Gökşen bu alanda?
Dediğim gibi moral bozacak bir şey yok. Türkiye-A B ilişkileri her daim böyle olmuştur. Yine önünün açılacağı bir nokta gelecektir.
Peki siteyle ilgili?
Biz, biz yayın yapmaya her zaman için devam edeceğiz.
O...
Bizim amacımız belli. Eksik ve yanlış bilginin önüne geçmek. Ne oluyorsa doğrudan onlara aktarmak ve moral bozmamak.
Peki teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
O zaman e, e, ara vermeden önce e, bir tane e, videomuz var. O da çok paylaşıldı aslında son haftada. Böyle bir çay sunumu ile ilgili. Onu izlemiş miydin bilmiyorum ama e, bir Amerikalı çayla ilgili bir e, konuşma yapıyor.
İzlemedim, hayır.
Şimdi onu izleyelim. Devam edelim.
Turkish tea drinking is a